Şimdi sizlere en çok sattığımız ürünü göstereceğim ve bu ürünü siz de satabilirsiniz. Neden bu ürün şu an çok fazla satıyor? Çünkü bu ürün seçimle alakalı. Amerika'da biliyorsunuz bir seçim var. 5 Kasım'da Donald Trump, Kamala Harris'le bir yarış içerisinde ve bu yarıştan birisi kazanacak ama bu süreç içerisinde insanlar evlerine kimi desteklediğiyle alakalı bir yard sign, yani bahçe tabelası alıyorlar. Biz de bunları çok fazla satıyoruz. Bu ürünle alakalı Amerika'da bir üreticimizle anlaştık. Biz sattıkça ürünler Amerika'dan hızlıca üretilip çıkıyor. Çok hızlı bir şekilde. Şimdi sizlere bu ürünleri göstereceğim. Yani bu ürünleri sizler de satabilirsiniz. Zaten Rexven tedarik sisteminde de var. Oradaki satıcılarımıza da bunu sunmaya başladık. Sizler de bu ürünü satabilirsiniz. Örnekler olarak şimdi gösteriyorum ekrandan. Mesela şu an ekranda gördüğünüz ürün şurada zaten Etsy bunu paylaşıyor. Dün bu ürün bakın 139 adet satmış ve 30 dolardan satıyor. Sadece 30 dolar değil, artı kargo şeklinde de artı 5.99 kargo şeklinde satıyor. Biz de çoğunlukla 24-18 inç olan boyutunu satıyoruz. Burada farklı boyutlarda satanlar da var tabii ki ama biz çoğunlukla 24-18 inç boyutlarında satıyoruz. Şu satıcı Mojo Sticker dediğimiz satıcı bu ürünlere bayağı bir odaklanmış. Bakın 94 bin satışa ulaşmış. Sattığı birçok üründe bu. Ben bu mağazayı takip ediyorum. Günlük 500-600 tane satış yapıyor. Yani bir günde 500-600 tane en çok sattığı üründe zaten bu Kamala Harris, işte Harris Walz veya işte Trump'la alakalı bu yard sign ürünleri. Sizler de bunu dediğim gibi satabilirsiniz. Örneklerden devam edeyim. Şu ürün mesela dün 3 tane satılmış. Bu ürün bakın 51 tane satılmış. Farklı farklı tasarımlar yapmış insanlar. Bu ürünün en güzel tarafı şu. Ürünlerle alakalı resim çektirmenize gerek yok. Zaten bunların direkt mock-up'ı hazır şekilde var. Etsy'de de satılıyor. Başka yerlerde de var. Çok hızlı bir şekilde alıp bunları mağazanıza listeleyebiliyorsunuz. Bizim zaten tedarik sistemine bağlı olan arkadaşlara bunların tasarımlarını da paylaştık. Burada bakın bu dün 51 tane satmış. 35.20 dolardan satıyor. Aşağıya da bakıyorum bu free shipping yapmış. Bazıları free shipping yapmıyor. Biz de genelde free shipping olmayacak şekilde yapıp fiyatı düşük yapıyoruz burada. Artı kargo şeklinde ilerliyoruz. Başka bir ürün göstereyim. Mesela bu üründe dün 40 kişi bu ürünü almış. Şu an ciddi bir talep olduğu için bu şekilde satışlar yapıyor. Ben zaten hani Etsy'ye falan bakıyorum. Sırayla en çok satan ürünleri sıraladığımda şu an seçimle alakalı konuların çok fazla sattığını görüyorum. Hem seçimle alakalı tişörtler, sweatshirtler, hoodie'ler çok fazla satıyor. Bir de bu yard sign'lar olağanüstü bir satış hacmine ulaştı. Biz de zaten bu trendleri çok iyi şekilde takip ederek ilerliyoruz. Buyurun bakın dün 40 adet satmış ve 29-47 dolardan satıyor. Yine aynı şekilde hem varyasyona göre değişiyor hem de aşağı doğru gelelim. Bu da bakın free shipping yapmış. Başka bir ürüne gelelim. Bu ürün dün 43 tane satmış. 26.59'dan satıyor. Yine free shipping değil bu sefer. 5.99 artı kargo almış. Bakın farklı bir tasarım bu da. Yani oradaki Amerika'daki süreçleri biliyorsanız oradaki konuşmalardan işte kedi, köpek, hani oradaki birçok gündemle alakalı tasarımlar yapılabiliyor. Burada bakın kargoyu daha fazla almış. Yani cost to ship 9.5 yapmış. Burada benim size tavsiyem çok 5 dolar üzerinde yapmayın. Zaten bu konuyla alakalı Etsy yeni bir güncelleme de yaptı. Böyle kargoyu çok yüksek yazanları biz geri planda tutacağız diye. Yani burada çok fazla yüksek miktarda yazmamanızı ben tavsiye ederim. Bakın bu yine dün 18 tane satmış. 26.59'dan satmış. Aşağıya bakalım 5.99 artı kargo.
Bu da 28 artı satmış. Ne kadarmış bakalım. Bu free shipping şeklinde satmış. Başka bu da 24 doların dün 2 kişi almış. Bakalım bu 33.22 dolardan 13 kişi almış bakın dün. Artı kargo 5.85 kargosu da var. Bu ürüne bakalım. Bu da 39.95 dolardan satıyor. Dün 17 adet satmış. Yani mesela 5 Kasım'a kadar muhtemelen 1000'e yakın satış yapacak yani bu mağazalar. Bazı mağazalara da bakıyorum. Hani günlük 500-600 tane satıyor. Bunları siz de satabilirsiniz. Aynı ürünlere ben Amazon'da da baktım. Zaten aranma hacimlerini de inceledim. Şu an bakın aranma hacmi zaten hiç yok örneğin. Kamala Harris yard sign diye yazdım. Şurada bakın ciddi bir artış olmuş. Yani bu trendi takip etmekle alakalı bir konu. Siz de bu trendleri takip edebilirseniz güzel satış rakamlarına ulaşabilirsiniz. Amazon'da yalnız bu election yani seçimle alakalı ya da işte Kamala Harris, Trump'la alakalı alanlarda biraz reklam yasağı oluyor. Yani reklam veremiyor biliyorsunuz. O yüzden Amazon'da satışlar biraz daha organik ilerliyor ama satışlara baktığınız zaman şuradan bakalım. Yani çok ciddi cirolar yapan satıcılar burada da var. Yani iki tarafta da satabilirsiniz. Şurada cirolara bakalım. Bakın hani 12.000 tane aylık satan, 3.000, 4.000 çok ciddi satışlar yapan mağazalar var. Ve bunlardan da birçoğuna da baktım. FBM şekilde satıyorlar. Yani biz de aynı şekilde satıldıkça gönderecek şekilde bir satış yapıyoruz. Biz bunu bizim kataloğa ekledik. Siz de bu yard sign'ı satmak isterseniz burada Rexven'e geldiğinizde yard sign'ı biz ürünlerimize ekledik. Bizim Rexven'den bu ürünleri alıp satabiliyorsunuz. Süreç nasıl ilerliyor? Siz ürünü sattınız. Yani Etsy mağazanız varsa mesela şu an kesinlikle yükleyin. Çünkü yeni eklediğimiz mağazalarda da satışlar geliyor. Şuradan örnekler göstereyim mesela. Yeni eklediğimiz bir mağaza, yeni açılmış bir mağaza ama yard sign çok ciddi şekilde satıyor bakın. Şu an ekranda görüyorsunuz. Hem de biraz daha yüksek fiyattan satıyor. Yani mesela az önce baktık 30-35 dolardan ortalama satılırken mesela bu ürün 15-40 dolara işte Rexven'den alınmış, 7.34 kargo, 69.66 dolara satılmış. Yani burada çok ciddi bir kar marjı var. Belki 20-30 dolar tek satıştan kar etmiş mesela bu satıcı. Aynı şekilde dijital olarak da satılıyor. Bakın 15.43 dolar bu ürünün dijital halini almış bir satıcı ve burada hiç maliyetiniz bile yok. Sadece tasarımı mail olarak gönderiyorsunuz. Etsy'nin kesintisi falan. Yani buradan 12-13 dolarlık bir gelir elde edebiliyorsunuz. Dijital olarak da bu ürün gerçekten iyi şekilde satıyor. Şurada da yine mesela dün en son satılan bir ürün 7.34 kargo 15.40 alış fiyatı 64.65 dolara satmış. Mesela bizim satıcımız. Aşağıda mesela bu satıcımızın dijital sattığı ürünler de var. Dijital ürün mesela şu dijital ürün olarak satmış bunu 24.10 dolara satmış. Gerçekten ciddi bir miktar çünkü hani çok bir maliyeti yok. Tasarım zaten bu 24 doları, yani bu TL olarak hesapladığımızda yaklaşık 1000 TL'ye yaklaşık bir değer geliyor. Yani 1000 TL'yi bu şekilde kazanmış. Yine bakın 15.66 dijital olarak satmış. 15.66 dijital olarak satmış. Yani aynı ürünü hem fiziksel hem dijital olarak da satabiliyorsunuz. Satıldıkça bizim Amerika'daki üreticimiz üretiyor ve müşteriye gönderiyor. Sizin burada yapacağınız aslında sadece mağazanıza bu ürünleri listelemek. Örnek hani kar hesabı da yapalım hızlıca. Bu ürünü işte 11 dolara bizden alıp 7.34 yaklaşık da kargo verebilirsiniz. Şurada zaten örnekler var. Bu örnekler üzerinden de gidebiliriz. Rexven içerisinde şurada bakın karlılık Hesaplama paneli var. Burada ücretsiz bir şekilde bu kar hesabını hızlıca yapabilirsiniz. Bu ürünü örneğin 30 dolara sattığımızı farz edelim. Kargo ücreti de artı 5 dolar alıyoruz örneğin. Bu ürünün maliyeti tek bölümü, yani tek side'ı, tek tarafa baskı varsa 11 dolar. Kargo maliyeti de 7-7,5 dolar. Yani gideceği uzaklığa göre bir değişiklik gösteriyor ama örneğin ortalama 7,5 dolar diye işaretleyelim. Bakın 35 dolar gelir. Burada giderleri de kesintileri de görüyorsunuz. Maliyet, kar her satıştan 12,72 dolar. Kar marjı %36. Gerçekten iyi bir kar marjı. Yani her satışta %10 reklam harcaması yaptığınızı farz edersek bile 9,72 dolar her satıştan kar edebilirsiniz. Zaten bu 30-35 dolar bu ürünün ortalama satış fiyatı. Bakın bizim satıcımız şu an 64 dolara satmış bunu. Yine başka bir satıcımız 69 dolara satmış. Hatta şurada 40 dolarlara sattığı durumlar var. 53 dolara satmış. Mesela bu ürünü 80 dolara satmış. Yani 22 dolar alış fiyatı, 2 tane almış birisi. 8,17 dolar kargo, 80 dolara satmış. Yani elde ettiği kar gerçekten güzel. Bu fiyatlara iyi satılabilir. Mesela bu ürünü 50 dolara sattığınız durumda ne kadar bir kar elde edebilirsiniz? Bakın tek satıştan 27 dolar kar edebileceğiniz bir ürün. Tabii bu hani sürekli satacak bir ürün değil. Burada trendleri takip ederek ilerliyoruz. Şu an seçim olduğu için seçim gündemi ile alakalı bu ürünleri satmak bence çok mantıklı. Eğer Etsy'de bir mağazanız varsa kesinlikle listeleyin. Yani yeni açtığımız veya var olan mağazalarda da bu ürünleri listelediğimizde çok hızlı bir şekilde görüntülenme alıyor ve satışlar gelmeye başlıyor. O yüzden hani mağazanız varsa ben kesinlikle tavsiye ederim bunları listelemenizi. Amazon'a da listeleyebilirsiniz. Etsy'ye de. Etsy mağazanızda hızlı bir şekilde satışlar gelecektir. Ama Amazon'da biraz daha zorlayıcı olur bu ürünler. Çünkü reklam yapamıyorsunuz bu ürünlerde seçimle alakalı olduğu için. Ama iki tarafa da listeleyin. Reklamsız da 15-20 tane satan mağazalar görüyorum. Zaten kimse reklam yapamadığı için. Yani şurada rakipleriniz de aslında reklam yapamıyor. Burada bakın hiçbir sponsorlu ürün göremezsiniz. Bunların hepsi reklamsız satıyor. Demek ki reklamsız da satılabiliyor. Şurada ürünlere de bakabilirsiniz. Bayağı da rakam olarak da çok ciddi satış sayılarına ulaşmış satıcılar var. Burada önemli olan sizin bu ürünlerle alakalı çok fazla maliyete katlanmıyor olmanız. Yani mağazanıza listelediniz örneğin bu ürünlerden herhangi birisini. Satılmadığı sürece hiçbir kaybınız olmuyor aslında. Satıldığı zaman zaten Rexven'e ödeme yapıyorsunuz. Biz de zaten üreticimize öyle ödeme yapıyoruz. Satıldı, gönderdiniz. Zaten kar elde etmiş oluyorsunuz. Burada başlangıçta ürüne yatırım yapmamış olduğumuz için bence güzel bir iş modeli. Biz de zaten sürekli bunu yapmaya çalışıyoruz. Rexven üyelerimize, Premium Plus üyelerimize ya da işte şu an 12 Ekim'de Ankara'da bir kampımız var. Orada da bu sistemi nasıl kullanabileceğiniz, hangi ürünleri satabilirsiniz, bununla alakalı detaylı bir eğitim kampımız var. Ona da katılabilirsiniz. Ama şu an yapmak istiyorsanız da direkt zaten aşağıdan bizim ekibe yazarsanız mağazanıza bu ürünleri listeleyin. Satıldıkça Rexven göndersin. Bu şekilde bir sistemle ilerliyoruz. Fırsat olan ürünleri sürekli bulup bu ürünleri sizlere gösteriyoruz. Zaten hani Amazon gibi, Etsy gibi yerlerde bu gündemleri takip etmek çok önemli. Şu an seçimle alakalı çok ciddi bir satış var. Hem seçimle alakalı tişörtler, sweatshirtler, hoodie'ler veya işte şapkalar, Veya bu şekilde yard sign'lar, bahçe tabelaları çok iyi satıyor. Bunları takip ederek çok iyi satışlara sizler de ulaşabilirsiniz. Aşağıda bizim arkadaşların WhatsApp'ı bırakıyorum. Oradan yazarsanız destek olurlar. Görüşmek üzere.